Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Caner Saltık, WeAlgo kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar çok çok önemli bir video ile sizlerleyim. Video uzun olabilir. Para kaybetmek istemiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız tane tane videoyu sonuna kadar lütfen izleyiniz. Anlatımımıza başlamadan önce sizlerden standart bir beğeni, bir de yorum desteği rica edelim. Lütfen Telegram grubumuza katılın. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olun ve de bildirimleri açın. Şimdi bu videomuzda hangi soruya yanıt arayacağız? Biliyorsunuz bu aralar en çok duyduğumuz şu: ayı piyasası başladı mı veyahut da boğa piyasası devam ediyor. Çok derin bir düzeltme hareketiydi bu düşüş. Hangisi? A şıkkı mı, B şıkkı mı? Bu videomuzda bu soruya detaylı bir şekilde yanıt arayacağız. Temel analize girmeyeceğiz arkadaşlar. Tamamen teknik analiz yapacağız. Temel analizle alakalı videonun ortasında size sadece bir soru soracağım. Sorunun cevabını, fikirlerinizi lütfen yorumlarda paylaşınız. İzleyicinin fikri gerçekten çok önemli. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş anlatımımıza başlayalım. Tabii küçük resim ve videonun başlığı. Beni tanımıyor olabilirsiniz. Küçük resmi ve videonun başlığını görerek ilk defa şu an tanışıyor olabiliriz. Şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Ya bir tık tuzağı mı? İzleyiciyi çekmek için mi yaptı? Hayır arkadaşlar, tamamen görüşüm bu şekilde. Tanıyanlar bilirler zaten, ayı karakterli biriyimdir. Temmuz ayının ikinci, üçüncü haftasından itibaren de yükselen fiyat hareketi osilatörü tarafından desteklenmiyor. Aşırılık bölgesinde hareketli ortalamasından çok uzaklaşmış bir fiyat hareketi var. Bu fiyat hareketi sağlıklı değil. Uzun pozisyonları kapayıp kısaya geçmek gerekir şeklinde yayınlar yapıyordum ve boğacı, rallici içerik üreticilere aşık olmuş, benim deyimimle kitlesel Stockholm sendromuna kapılmış izleyicilerimiz, kripto ekosisteminin topluluğunun üyeleri diyelim, resmen linçlemişlerdi. Lafın kısası clickbait değil arkadaşlar. Dolayısıyla anlatımıma CV'mle, portfolyomla başlamak istiyorum. Neden böyle yapmak istiyorum arkadaşlar? Çünkü ağzımızla kuş tutsak, inanılmaz mantıklı şeyler dahi söylesek, bazı kişiler yeşil mumlara aşık olmuşlar. Duymak istemedikleri şeyler söylendiği anda ana bacı sövüyorlar arkadaşlar yorumlarda. Bu bir gerçek. O yüzden ben portfolyomla, CV'mle bu videoya başlamak istiyorum. Dilerseniz ekranımızı paylaşalım ve konuşmaya başlayalım. Şimdi öncelikle kanala abone değilseniz tabii ki abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Sizlerin destekleri çok önemli arkadaşlar. Ana sayfada videolar kısmına tıklıyorsunuz.
Tıkladık. Şimdi bakın gelin hep beraber bir seyahate çıkalım. Geçmişe doğru gidelim. Buradan mouse'un tekerlek tuşuyla aşağıya doğru kaydırıyoruz. Nereye gitmeye çalışıyoruz şu an? Temmuz ayının başına. Neden Temmuz ayının başına gitmek istiyoruz arkadaşlar? Temmuz ayının başında Donald Trump demişti ki faizi 300 baz puan düşürmek lazım. O hafta bir de FOMC tutanaklarında güvercin açıklamalar vardı. Piyasa yukarıya doğru çıkmaya başlamıştı. Mayıs ayında sell in May go away diyen arkadaşlarımız birden yazın da rally olur demeye başladıkları esnada ben bir video yaptım arkadaşlar. Temmuz ayının ikinci haftasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada yazıyor 5 ay önce diye. Altcoin'ler yükselmeyecek dedim. Bakın o zamanlarda sadece Türkiye'de değil bu kadar radikal ve cesur bir iddiayı üstelik temellendirerek açıklayan belki de dünyadaki tek içerik üreticiyim arkadaşlar. Yorumlara bir girin bakın. Anamız kalmadı, bacımız kalmadı, kız kardeşim var mı diyen bile çıktı. Piyasa bizim dediğimiz gibi oldu, düştü. O zamanki tarihten altcoin'lerin, major altcoin'ler de dahil olmak üzere çok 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 büyük bir kısmı o zamanki fiyatların çok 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 altında. Eskiden üzülüyordum, artık üzülmüyorum. Anama, bacıma, kız kardeşime söven insanlara neden üzüleyim? O yüzden arkadaşlar ben bir şey söylüyorsam inandığım için söylüyorumdur. Video uzun olabilir ama lütfen sonuna kadar izleyiniz. Bu videoyu, şu an izlediğiniz videoyu yapmak için niye bekledim bu arada? Bir haftadır, belki bir buçuk haftadır bu videoyu yapmak istiyorum. Bekledim çünkü bir iki tane yeşil mum oldu. Hemen gene köstebek çukuruna gizlenmiş olan o rallici, boğacı arkadaşlarımız hemen çukurdan başlarını kaldırdılar. Bugün X'te dolaşıyorum. Bilmem ne indikatörü al vermiş, boğa başlıyormuş. Güzel kardeşim, senin indikatörün sadece al sinyali mi veriyor? Senin indikatörün sat sinyali vermiyor mu? Senin indikatörün sat sinyali vermiyorsa bu nasıl indikatör? Yok, senin indikatörün sat sinyali veriyorsa piyasa yükseldiği zaman indikatörün sat sinyali verdiğinde takipçilerini neden uyarmadın? Kardeşim sat sinyali çalışmadı. O zaman al sinyali de çalışmayabilir indikatörünün, değil mi? Lafın kısası iki tane yeşil mum gördüler, gene ortaya çıktılar. Bakın her zaman söylüyoruz. Piyasa yükselirken yeşil mumlarda sizi fomolayan yükseliş şimdi başlıyor. Ya bir yerde tutturacaksın zaten kardeşim. Her düşüşten sonra bunu dersen bir düşüşte tutturacağım bu anın başlangıcını. Merak etme, merak etme, birinde tutturacaksın. Piyasa düşerken sizi korkutan. Caner hocam sen de şimdi bizi korkutuyorsun.
Ben daha korkutmuyorum abi. Benim inancıma göre düşüş yeni başladı. Ben gemimin yönünü çeviriyorum. Çünkü bu piyasalarda hem long hem de short işlem açabiliyoruz. Yani yeşil mumlara aşık olmak zorunda değiliz. Ben piyasa düşecek diyorum ve buna göre konumlanılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ne demişiz? Bitcoin 80.000 dolar. Aylık grafikte 4 tane tehdidi sizlerle paylaşmışız. Kar nerede alınır? Short nerede açılır? Düşüş trendi mi? Alım fırsatı mı? Piyasa yükselirken en ufak kırmızı mumlarda her düşüş bir alım fırsatıdır diyen arkadaşlarımızın söylemlerine karşı bir video yapmışız. Demişiz ki düşüş trendi mi, alım fırsatı mı? Bakın oraya da tavada haşlanan kurbağa resmi koymuşuz. Haşlanmış kurbağa sendromu. Suyu yavaş yavaş ısıtırlar, sen fark etme diye. Keyif alarak canını teslim et diye. Yükselirken fomolanmazsan düşüşler alım fırsatı olur. Bana yükselirken ne yapacağını söyle, sana düşerken ne yapacağını söyleyeyim. Bunların hepsini arkadaşlar videolarımızda sizlere anlattık. Dilerseniz bir de canlı yayınlarımıza geçelim. Hafta içi her gün 20.30'da, hafta sonları da 12.30'da VNews Live yayınlarıyla sizlerin karşısına çıkıyorum. Hem teknik anlamda hem de temel anlamda öngörülerimi, biaslarımı dürüst ve şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. VNews yayınlarımızı lütfen düzenli bir şekilde izleyiniz. Trend takibiyle hem yükselirken hem düşerken nasıl kazanılır? 3 ay önce. 22 Eylül her düşüş alım fırsatı değildir. Ufacık kırmızı mumlarda arkadaşlar yükseliş trendi devam ediyor ya, alıyoruz alıyoruz diyenler, bak şimdi ucuz, asıl şimdi yavaş yavaş toplamaya başlamak lazım. Asıl şimdi alıcı konumuna geçmek lazım. Piyasa düşerken, millet korkarken almayacak mıydık abi? Böyleydi, değil mi? Daha sonrasında Bitcoin aylık uyumsuzluk çalışırsa işler fena demişiz arkadaşlar. Burayı atlamışım. 6 Eylül Bitcoin net bir şekilde düşüş trendinde demişiz. 6 Eylül tarihinde. Bakın ne demişiz? 1 Ekim'de, Ekim'in ilk haftasında böyle devasa bir yeşil mum atmıştı. Haftalık grafiği açarsanız görürsünüz. Herkes gene gaza gelmişti. İşte tamam, boğa koşusu devam ediyor falan. Bakın biz ne demişiz? Yükselişin sebebi ne? Bu yükselişin düşüşü çok can yakacak. Nitekim yaktı arkadaşlar.
Bakın 10 Ekim büyük düşüşünden önce kripto para piyasalarının yaşadığı en büyük, en sert, en hızlı düşüşten önce 4 Ekim'de uzun pozisyonlarımızı kapatıp satıcı tarafına geçmişiz. 4 saatlik grafikte aşırılık bölgesinde negatif uyumsuzluk aga satar demişiz. Bitcoin yine uyarmıştım. Nereye kadar düşecek? Dün boğalar, ralliler diyenler bugün bu düşüşü kimse bilemezdi diyor diye bir başlık atmışız. Daha sonrasında 10 Ekim'den sonra ekran karşısına geçip arkadaşlar boğa başladı veya işte fitili görmezsek hiçbir sıkıntı yok ya derken millet biz ne demişiz arkadaşlar? 14 Ekim'de kriptolarda erken dönem balina avı başladı demişiz. Bu söylemi dünyada dile getiren ilk kişi olabilirim. Daha sonrasında biliyorsunuz uzun dönem Bitcoin tutanlar satmaya başladı gibi sıklıkla haberler çıktı ortaya. Bakın ne demişiz 15 Ekim'de gene piyasa biraz yükselmeye başlamıştı. Nur topu gibi bir yeni alçalan tepemiz oldu demişiz arkadaşlar. Powell ne diyecek? 29 Ekim. Umrumda değil, ben indikatörlerime bakarım demişiz. Teknik analiz 101. Niye piyasa düşüyor? Fiyatlar niye düşüyor diyorlar düştüğü zaman. Bakın ne demişiz? Düşen trendde fiyatların düşmesinden daha doğal bir şey olamaz. Teknik analiz 101. Yükselen dipler yükselen trendi, alçalan tepelerde düşen trendi gösterir. Yükselen bir trendde fiyatların yükselmesi ne kadar doğalsa, düşen bir trendde de fiyatların düşmesi o kadar doğaldır sevgili dostlar. Şaşıracak bir şey yok. Bakın 6 Kasım'da ne demişiz? Bitcoin her yükseliş açığa satım fırsatı demişiz. Bu şekilde devam ediyor. Kalanı siz inceleyebilirsiniz. Ana sayfaya tıklarsanız zaten böyle çarpıcı canlı yayınlarımızdan, videolarımızdan oluşturmuş olduğumuz bir oynatma listemiz var. İsmi Seçki Videolar. Seçki Videolar oynatma listemize mutlaka bakınız. Evet, CV'mizi, portfolyomuzu paylaştığımıza göre gene de nefretçilerimiz gelip saçma sapan yorumlar yapacaktır ama bir nebze olsun azaltacağını düşünüyorum bu CV'nin ve portfolyonun. Şimdi arkadaşlar dilerseniz yavaş yavaş teknik analiz tarafına geçelim. Günlük grafikle incelememize başlayalım. Öncelikle pivot seviyeleriyle başlıyorum. Yukarıdan günlük grafik ve haftalık grafik bakacağız. Küçük zamansallıkla işimiz yok. Fiyatı gizle diyorum arkadaşlar. Bakın burada Ağustos ayının pivotu 114.694 dolar. Daha sonrasında Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Aralık ayının pivotu zaten çok düşük. İçinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesi 94.076 dolar. Burada Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım.
Gördüğünüz gibi pivot seviyeleri birbirine çok yakın olmakla birlikte hep bir önceki ayın pivot seviyesinin altında açılmışız. Bu bize neyi gösteriyor? Yükselen trendin sonuna geldik. Hafiften satıcılar kuvvetlenmeye başladı. Burada bir trend dönüşü var. Ona göre konumlan. Tamam, bunu sizlere söyledik. Trend dönüşünü sizlere söyledik. Açtık MRC indikatörümüzü. Yayınlarımızı düzenli olarak izleyenler aşırılık bölgesindeki uyumsuzlukları market dönüşü olarak yorumlayarak alım ve satım sinyali ürettiğimizi biliyorlar. Bakın burada 4 saatlik grafikte fiyat yükselirken aşırılık bölgesinde osilatör tarafından yükseliş desteklenmemiş ve bu bir negatif uyumsuzluktur ve bir sat sinyalidir. Ne zaman olmuş bu? 10 Ekim'den önce 3 Ekim, 4 Ekim, 5 Ekim o tarihlerde olmuş. Uzun pozisyonları kapatmışız. Kısa pozisyona geçmişiz. Zaten daha sonrasında 10 Ekim düşüşü, 10 Ekim düşüşünden sonra 4 saatlikte pozitif uyumsuzluk olmuş, yükselmiş. Nereye kadar yükselmiş? MRC indikatörünün sarı hareketli ortalaması oradan satıcı baskısıyla karşılaşmış. Dolayısıyla burada biz yeni bir alçalan tepe yapmışız arkadaşlar. Yeni alçalan tepe yaptığımız zaman bunu nasıl yorumluyoruz? Düşen bir trendin içindeyiz diye yorumluyoruz. Daha sonrasında düşen trendimize temasımız oluyor, gene satıcı baskısı. Düşen trendimize temasımız oluyor, gene satıcı baskısı. Burada bir düşen trendimiz var. Trendin altında olduğumuz sürece bir iş düşünmeye devam etmeliyiz. Onun dışında MRC indikatörümüzün şu an ana hareketli ortalaması arkadaşlar 107.000 dolarda, yönünü aşağıya doğru çevirmiş. Bir önceki ayın pivot seviyesini aşağıya doğru kırarak burada bir sat sinyali oluşturmuş. İçinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesinin altındayız. Şimdi burada hareketli ortalamalarımızı açacağız. Benim için yani böyle artık boğa piyasasından ayı piyasasına döndük dediğim hareketli ortalama ne? 365 hareketli ortalaması arkadaşlar. 365 hareketli ortalamayı 13 Kasım'da aşağıya doğru kırıyoruz. Altında kapanış veriyoruz. Daha sonrasında büyük bir kırmızı mum oluşuyor. 365 hareketli ortalamamız o zaman tam 100.000 dolarda. Şu an arkadaşlar 98.000 dolarda. Hareketli ortalamalarımızdan dead cross'larımız oluşuyor. Mavi hareketli ortalamamız 50. Yeşil 200. Bakın birinci dead cross. Daha sonrasında MRC indikatörümüzü açalım. MRC indikatörümüzün ana hareketli ortalaması yeşil hareketli ortalamamızı kırıyor. İkinci dead cross'umuz ve burada mavi 365'i kırmak üzere. Bu da üçüncü dead cross'umuz olacak.
Dead cross'larımız her geçen gün artıyor. Peki o zaman biz bu günlük grafiği nasıl yorumlayacağız? Günlük grafiği çok basit bir şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Nasıl yükselen bir trendde kırmızı mumlar gördüğümüz zaman işte keriz silkeleme diyoruz, düzeltme diyoruz. O zaman düşen bir trenddeysek yeşil mumlara da şu muameleyi yapacağız. Benim deyimimle gel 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 güzelim gel, hiç acımayacak yükselişleri bunlar. Sizleri kandırmak için yapılan yükselişler. Bu yükselişlerin sonu yeni bir alçalan tepe verir. Dolayısıyla yükseliş hareketlerine şüpheyle yaklaşacağız. Günlük grafik bize şunu söylüyor. Satıcılarla nereden karşılaşabilirim? Devam edelim. Bakın hacimli mumlara geçiyorum şimdi. Şöyle uzaktan sadece gözünüzle bakın. Trend dönüşü olduktan sonra bakın mesela bu 10 Ekim mumu. Kırmızı mumların daha kalın, daha tok, içi dolu mumlar olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani düşüşler hacimle destekleniyor. Ama yeşil mumlara bakın. Ne kadar ince, ne kadar cılız mumlar. Bu da bize neyi söylüyor? Yükseliş mumları hacimle desteklenmiyor. Zaten düşen bir trendde de böyle olması gerekir. Yükselen bir trend olsaydı da tam tersi olacaktı. Yeşil mumlar kalın, tok mumlarken kırmızı mumlar cılız mumlar olacaktı. Diyecektik ki bu bir düzeltme hareketi, işte adet arttıralım falan pişman. Şimdi de tam tersi. Dolayısıyla ne diyorum? Her bir alçalan tepe, efendime söyleyeyim hareketli ortalamalarımın oluşturduğu her bir direnç seviyesi benim açığa satmam için bir fırsat. Şimdi tam bu noktada demiştik ya videonun ortasında sizlere teknik anlamda bir soru soracağım. Geri dönüşleriniz çok önemli gibilerinden. Arkadaşlar sorum şu. Önümüzdeki süreçte siyasal, sosyolojik, ekonomik anlamda dünya için ya da bizim kripto ekosistemi için Fed'in faiz indirimi dışında olumlu gördüğünüz haberler, durumlar neyse yorumlarda yazınız. Ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben olumlu hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar temel tarafta. Hatta ve hatta olumsuz tonlarca şey görüyorum. Lütfen bu konuyla alakalı öngörülerinizi, hissiyatınızı, fikrinizi yorumlarda paylaşınız. Şimdi geçelim haftalık grafiğimize. Haftalık grafiğimize geçtik. Burada sadece hareketli ortalamalarımızı bırakacağız. Bu grafiğimiz çok önemli.
Burada haftalığa geçtiğimiz zaman arkadaşlar X'te geçenlerde dolaşırken yabancı bir içerik üreticinin şöyle bir paylaşımını gördüm. Bakın burada 2021 tepeleri osilatör tarafından desteklenmiyor. Daha sonrasında düşüyor, hareketli ortalamanın altına kırıyor. Ölü kedi sıçramasının retestini yapıyor, tekrardan düşüyor. Diyor ki çok benzemiyor mu? Ya gerçekten de baktığımız zaman bu iki paternin inanılmaz benzediğini görmekteyiz. Daha sonrasında baktım bu hareketli ortalama acaba kaç hareketli ortalama diye. Bizim hareketli ortalamamızın aynısı mavi çizgi 50 hareketli ortalama. Dilerseniz bu fiyat hareketini yakından inceleyelim arkadaşlar. Normal mumlarımıza geçelim bu arada. Şimdi vatandaşın söylediği yer burası. Fiyat tepeleri yükselirken osilatör tepeleri bu yükselişi desteklemiyor. Mean Reversion indikatörümüzü açtığımız zaman aşırılık bölgesinde oluşan bir negatif uyumsuzluk var. Bir sat sinyali. Sinyal gerçekleşiyor. 50 haftalık hareketli ortalamanın altına sarkıyoruz. Ölü kedi sıçramamızı yapıyoruz ve düşüş devam ediyor. Gene buraya geldiğimiz zaman aşırılık bölgesinde fiyat tepeleri yükselirken bu yükselişe osilatör destek olmuyor. Uyumsuzluk çalışıyor, fiyat düşüyor. 50 hareketli ortalamanın altına sarkıyoruz. Şu an ölü kedi sıçramasını yapıyoruz diyorum ben. Alfa bir trader olarak bu tehdidi görmezden gelemem. Görmezden gelen arkadaşlara da bir şey diyemem. Ben teknik anlamda kendi gördüğümü vlog olarak sizlere aktarıyorum. İster size mantıklı gelir, ister mantıklı gelmez. Söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben videolarımda ve canlı yayınlarımda indikatör temelli price action eğitimi yapıyorum aslında. Evet, ölü kedi sıçramasını yapacak diyelim ki ve tekrardan satıcı baskısıyla karşılaşacak. Buna ölü kedi sıçraması dememizin bir diğer sebebi de günlük grafiğe tekrardan geri döndüm arkadaşlar. Mean Reversion indikatörümüzü açtım. Bakın burada bir yükseliş hareketi var değil mi? Ancak yükseliş hareketinden önce düşüş hareketine baktığımız zaman osilatörüyle tamamen uyumlu bir düşüş görüyoruz. Yani düşüş hareketi osilatörü tarafından destekleniyor. Uyumsuzluk vermeden oluşan bir yükseliş hareketi var. Uyumsuzluk olmadan oluşan yükseliş hareketlerine ben her zaman şüpheyle yaklaşırım. O yükseliş hareketinin kandırıkçı bir yükseliş hareketi olduğunu düşünürüm. Tekrardan geçiyorum haftalık grafiğime ve küçük resimde ve başlıkta dediğimiz gibi peki Bu dip 60.000 dolar. Bunu neden söylüyoruz arkadaşlar? Çok basit bir şekilde ölçüm yaparak bunu söylüyoruz. Ölçüm cihazımızı aldık. Buradaki tepeden ilk başta düzeltmeye çekiyorum. Aynısını daha sonra günümüzde yapıyorum. Sonra da dibe çekiyorum. Bunu yaptığım zaman siz de yaparsınız. Şöyle olmuş. Buraya notumu aldım. 2021 yılında arkadaşlar %52 düşmüş, %48 düzeltme vermiş hareketli ortalamaya. Şu an %35 düşmüş. Tekrardan hareketli ortalamaya gelirse dipten %26 yükselmiş olacak. Gene 2021 yılında en tepeden en dibe çektiğimiz zaman ölçüm cihazını %78'lik bir düşüşe denk geliyor. Dolayısıyla DeepSeek'e sordum arkadaşlar. %52, %35 ise %78 kaçtır dedim. Bana dedi ki 52.5. Bu matematikle en tepeden %52.5 düşürdüğüm zaman bu fiyatı 60.000 dolarlara denk geldiğini görüyoruz. Daha da düşerse zaten burada ne var? Yeşil hareketli ortalama var. Yeşil hareketli ortalamada 200'dü. O da 55.000 dolarlara denk geliyor. Ben kendi stratejimi arkadaşlar bu düşüşe hazırlıklı bir şekilde kurguluyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Burada da size stratejimi paylaşacağım. Stratejimi paylaşmak için öncelikle X'e gittim arkadaşlar. Profile tıkladım. Bakın 2 Kasım tarihinde ne dedik? Dedik ki her yükseliş açığa satmam için bir fırsat X2. X2 dediğimiz ne? 2x kaldıraçla. Açığa satıyorum, pozisyonumu büyütüyorum ama kar al yapmıyorum. Yanılma ihtimalime karşı da her düşüşte adet arttırıyorum arkadaşlar. Her düşüş adet arttırmam için bir fırsat. Yani indikatör kombinasyonlarım her al sinyali verdiğinde spot tarafta adet arttırıyorum. İndikatör kombinasyonlarım her sat sinyali verdiğinde de vadeli tarafta 2x kaldıraçla işlem açıyorum. Pozisyonumu büyütüyorum. Bu mantıkla düşüş senaryosu gerçekleşirse isterse 10.000 dolara düşsün, benim stratejim devam eder arkadaşlar. Ama diyelim ki 10.000 dolara düşmedi. 60.000 dolara düşmedi. Ben tamamen yanıldım. Yükselmeye başladı. Yükselmeye başladığında da o zaman ne yaparım? Şöyle günlük grafiğe alıyorum. Günlük grafiği alıyorum. MRC indikatörümü açıyorum. Normal hareketli ortalamalarımı kapatıyorum. Ne zaman MRC indikatörümün üzerinde mum kapanışları yapar, o zaman kısa pozisyonuma ekleme yapmayı durdururum. Kısa pozisyonum öylece kalır. Ne zamana kadar? Günlük grafikte aşırılık bölgesine fiyat girerse, yani 128.000 doların üzerine çıkar. Aşırılık bölgesinde fiyat yükselirken bu yükselişi osilatör desteklemezse kısa pozisyonuma tekrardan ekleme yaparım. Maliyetini yaklaştırırım ve bu yükselişin düzeltmesinde, düşüşünde pozisyonumu karla kapatırım. Yani beklenti trade etmiyorum. Senaryoya göre trade ediyorum. Burada da arkadaşlar sizlere Ray Dalio'nun İlkeler kitabından bir pasaj yüksek müsaadenizle okumak istiyorum. Bu arada kitabımız şu, ilgilisine duyurulur, gerçekten muazzam bir kitap. Dili de çok rahat okunuyor. Şöyle diyor: geçmişteki hüsranlarımdan bildiğim bir şey varsa o da şuydu ki bir bahiste kendimden ne kadar emin olursam olayım yine de yanılıyor olabilirdim. Evet, ben kendimden eminim ama şunu da biliyorum, yanılma ihtimalim var. Yanılma ihtimalimi gözeterek senaryoları düşünmem lazım. Senaryolara göre planlarımı kurgulamam lazım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım sıkılmadınız. Umarım sonuna kadar izlediniz arkadaşlar. Sonuna kadar dinlediniz. Gerçekten çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Yanılabilirim, tutturabilirim. Önemli olan bu değil. Önemli olan arkadaşlar beklentimize göre değil, olası senaryolara göre taktik ve stratejimizi, kasa yönetimimizi, pozisyon boyutlandırmamızı yapmamızdır. Finansal piyasalarda kazanmanın yolu buradan, taktikten, stratejiden, plandan geçer arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen beklenti trade etmeyin. Senaryo trade edin. Her senaryoya elinizden geldiğince hazırlıklı olun. Fomolanmayın, korkuya kapılmayın. Bir makine gibi, bir robot gibi trade edin. Evet, buraya kadar izlediyseniz yorumlara lütfen beklenti değil senaryo yazın arkadaşlar. Kimler sonuna kadar izlemiş görelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.